Evet arkadaşlar. Habib yenildikten sonra Kanır'ın ilk maçı olan Donald Cerrone diye okumuyor herhalde. Donald'la yaptığı maça geçtik şimdi. Normalde arkadaşlar e, yüksek tekne ve yumruklarla teknik nakaplar Conor McGregor kazanmış. Maç 18 Ocak 2020'de yapılmış arkadaşlar. Yarı orta pet klasmanında ve UFC 246'da ee, organizasyonu so olarak düzenlenmiş. seen And this is at the tail end of a career that spanned over a decade. And his new source of motivation is Sun Danger. These are very legitimate championship aspirations for Donald Cowboy Cerrone, trying to move one step closer to well, While the stars have aligned and the biggest superstar in Mixed Mustang is the first time. The Sonra Habib'e biri iptal olan iki maçta mağlup oluyor. Habib e, Nurma Gedan'a var. Sonra e, Donald Crown'u Kron, yeniyor. Ve bundan sonra arkadaşlar ilk UFC'de e, videosunu yayınladığımız Dustin'le maç, yap maç yapıyor. İkisini de kaybediyor. Daha sonra da Connor e, emekli oluyor arkadaşlar. He's able to do that same thing. That's why he's been so successful and has gone from the top, from the bottom, to the top of the UFC in such a short time. Truly one of the elite strikers in UFC history. Moves every needle you would like him to move. And as you said, his work ethic, his preparation truly is legendary. Let's see if he has put in the right work in advance of this showcase fight here tonight. And now, our kill the tape for this lightweight scrap. Cerrone is five years the elder, he is four inches taller. McGregor will have a very advantage. Here once more is Bruce Buffer Ladies and gentlemen, this fight is three rounds. going to introduce Out the blue corner, a Muay Thai kickboxer holding a professional record of 36 wins, 16 losses, one draw, and one no contest. He stands 6 feet 1 inch tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Albuquerque, New Mexico. do hold cowboy! from am sure we don't have to take my Dennis and Marjorie. And now we're fighting out of the red corner. This man is a kickboxer, holding a professional record of 22 wins, 6 losses. He stands 5 feet 9 inches tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Dublin, Ireland, the notorious Connor! And when the action begins, our referee in charge, Herb Dean. Herb Dean, our referee for this one. Bu e, Donald ya da Dustin'le yaptığı maç gösteri maçı diye hatırlıyorum arkadaşlar ama e, tam emin değilim. Birinin e, derneği vardı bir tane ona bağış amacıyla maç yapmıştı ve o maçı kaybetmişti sanırım o Dustin arkadaşlar ama tabi emekli olduktan sonra hani dönmüştü o maça. Dustin ya da Budonov ikisinden biri yani gelenler bakarsa ya bana da yazarsa yorumlara sevinirim arkadaşlar just missed with the left there. Left hand the clinch. Oh, nice straight Conor McGregor is a fantastic striker, and once again, Çok iyi vurduk arkadaşlar. Bu komboyu açarsa ama stamina bitince de tek yiyoruz ondan sonra. Bir tane daha deneyeceğim ondan. İşte bu over İşte bu arkadaşlar. Şimdi yaklaşalım. Bir döner tek döner. İşte bu arkadaşlar. Aynen gerçekte olduğu gibi oldu. Keşke ne kaptırsaydı. Yüksek tekme ve e, yumruklarla ne tekme yazıyor vardı. Oo. İyi, o ayağımızı saklayalım. Biraz dinlenelim bakalım. Ayaklar gitti arkadaşlar, kanlarım bir tane yüksek tekme çıkarmamız gerekiyor. Kalktık. <laughs> dikine çok fena bir vuruş daha. Adam bizi iyi tanıyor ya direkt. Sözde. Oh, and he lands a punch there. Good connection by him on that. Great Quebec, so fast, so accurate. Watch the ability to land anywhere. White's gets the takedown late in the round here, DC. We'll see what he can do. Yeah, just yeah, so right. put şey right. the. See, he could go on Dutch. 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 Yeah, he was able to really damage him with that big punch you see the hands the speed how sharp he is how technical he is it allows him to land and great strike landed great punch landed to put his opponent down

stamina bitti. Hayır hayır. Stamina bizim daha fazlaysa aldığında ee, kalkabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle döndürelim. Ah, çok kötü. İşte bu. Bir tekme hadi. İşte bu hadi. İşte bu arkadaşlar müthiş bir nakalt yani. Tam ilk round yapamamıştık gerçeğe uygun olanı ama <laughs> ikinci roundda indirmeyi başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar dediğim gibi hangisi bilmiyorum bir e, emekli oldu bu maçtan sonra da olabilir. Ee, ama sanırım şeydi Las Vegas'ta yapılmıştı o, o maç. Sanırım Dustin'le yaptığı iki maçtan ikincisinde hani gösteri maçıydı kaybetti. Zaten emeklilikten dönmüştü o maç için ve o maçtan önce yardım derneğine para bağışlamıştı McGregor. Hani kötü olan imajını düzeltmek istiyordu galiba. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Evet güzel maç olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenmeyin yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.